Oo, gel buraya Catnap. Gel bakalım. Şu tipe bakın.
Ya beni bıraksana ya, ne istiyorsun benden?
Gel buraya. O tasman ne kadar komik. Ben Boxy bu.
Ya oğlum benimle düzgün konuş, tasmama falan laf atma lan, seni mahvederim bak.
Hiçbir şey yapamazsın. Seni var ya yok ederim oğlum, adam ol lan.
Lan oğlum sen kendine bak lan, şu kollara bak, yay kol seni, iğrenç kolların var.
Beni deli etme, seni var ya mahvederim, mahvederim ha. Gel seni yiyeceğim, seni yiyeceğim.
Hayır olamaz.
Olamaz, ben ne yaptım? Baba Catnap bana çok kızacak. Boxy bu aptallık yaptı.
Lan Boxy Boo, ne yaptın lan sen?
Boxy bu bir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmadı.
Ne demek hiçbir şey yapmadım oğlum, çocuğum nerede?
Boxy bu bir şey yapmadı. Çocuğun midemde olabilir.
Çocuğumu mu yedin Boxy Boo?
Yani birazcık yemiş olabilirim.
Bir de söylüyorsun bunu, ne yapacağım lan ben şimdi?
Ne yapacağını bilmiyorum. Bilseydim kutu olmazdım.
En sevdiğim çocuğumdu o benim.
Lütfen Catnap bana bir şey yapma. Lütfen bana bir şey yapma.
Çocuğuma yaptığın gibi seni yiyeceğim.
Hayır lütfen yapmayın, yapmayın.
O zaman onun yerine bana benim çocuğuma benzeyen birini getir.
Nasıl bir çocuk olacak ki? Bilgi ver birazcık.
Mor bir çocuk olsun.
Mor mu? Tamam ben gidiyorum. Patlıcan getireceğim.
Umarım bana çocuğumu getirebilir.
Evet, umarım Moni'nin bahsettiği oyuncak fabrikası burasıdır. Ne kadar büyük bir yere benziyor ya. Burada ben danguşu nereden bulacağım? Umarım burada bir sürü danguş vardır da. Ya iyi de burada kimse gözükmüyor. Hey, burada kimse yok mu?
Merhaba, merhaba.
Sen kimsin be?
Hoş geldiniz. Burası oyuncak dükkanı. Ben Boxy bu.
Boxy bu. Ben bir tane oyuncak arayacaktım. Danguşum kayboldu da onun yerine bir tane danguş alacaktım.
Beni takip edersen seni danguşuna götürebilirim.
Gerçekten mi? Bunu yapabilir misin? Benim çok acil bir danguşa ihtiyacım var. Çok güzel bir oyuncaktı o.
Merak etme, seni danguşuna götüreceğim. Beni takip et.
Allah Allah, ne kadar garipsin. Bana hemen yardım ettin yani. Hiç beklemiyordum bu kadar yardım edilmesini.
Ederim ben, yardımsever Boxy bu.
Boxy bu. Nereden bulacağım oyuncağı? Bu tarafta mı acaba? Aa, burada olabilir. Bakayım şöyle. Burada bir sürü kutu var.
Evet, burası hediye dükkanı. Burada bir sürü hediyeler var.
Aa, hangisi danguş acaba? Bunlar güzel değil. Bunlar güzel değil. Yok ya, bunların hiçbiri güzel değil. Bana danguş lazımdı.
Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki söyleyebilirsin. Ben de o sıra danguşu arayayım. Burası neresi ya?
Hayır hayır, gel buraya, buraya gel.
Ne oldu?
Senin renklerin ne kadar güzel, mosmor.
Evet, gerçekten morum yani. Ne olmuş ki?
Senin için bir sürprizim var.
Ne sürprizim var? Yoksa bana danguşumu vereceksin ama burada hiç danguş yok Ki.
Aa, bir dakika, burada Danguş. Danguş çık ortaya.
Nerede? Aa, Danguş. Danguş'un ne işi var burada? Ay benim canım Danguş'um. Gel hadi gidelim evimize gel. Aa, bir dakika, Danguş kaçıyor.
Danguş.
Danguş kaçıyor.
Danguş. Danguş'un kontrolü benim altımda. Ona Boxy Boo büyüsü yaptım.
Ya Danguş'umu geri ver lütfen. Gel Danguş, hadi eve gidiyoruz. Senin burada ne işin var?
Yardım et.
Ya neye yardım et? Sen benim Danguş'umsun. Çabuk gel, çabuk eve gidiyoruz. Hadi yürü yürü yürü, gel buraya yürü.
Olmaz olmaz. Boxy Boo'yu dinlersen Danguş'a sahip olabilirsin.
Ya neyi dinleyeceğim ya? Neyi dinleyeceğim ya? Vereceksin Danguş'um, ben de evime geri gideceğim.
Seni birisiyle tanıştıracağım. Görmek ister misin?
Hayır, kimseyi görmek istemiyorum. Hadi Danguş. Aa, bir dakika, yanlış yere geldim ya. Burası neresi?
Danguş'u görmek istiyorsan dediklerimi yap.
Danguş niye beni dinlemiyorsun? Bu nereye gidiyor ya?
Dedim sana, bizi takip et.
Ya nereye gidiyorsunuz? Burası neresi burası? Ben burayı bir yerden hatırlıyorum ya.
Burası ana bölüm.
Danguş hadi beni dinle, gel evimize gidelim. Ben buradan pek hoşlanmadım.
Hadi gidemem gidemem, olmaz olmaz, bu adam bana büyü yaptı.
Ya ne istiyorsun Danguş'u geri almam için? Hadi söyle, Danguş'umu geri ver bana.
Eğer Danguş'u istiyorsan benimle birlikte Catnap'in yanına geleceksin.
Ne? Catnap mi? Benim Catnap'in yanında ne işim var?
Danguş'u istiyorsan Catnap'in artık yeni çocuğu sen olacaksın.
Yeni çocuk mu? Saçmalama, ben öyle bir şey yapamam. Yürü Danguş, gidiyorum.
Hayır hayır gelemem, kurtar beni.
Ya ben gidiyorum ya. Benim burada ne işim var? Bunlar delirmiş. Delilerin arasında kalmışım ben. Bunlarla hiç uğraşamam.
Hayır olamaz Catnap, bana bunu yapma.
Ne oluyor ya? Sanırım gerçekten Boxy Boo'nun başı belada. İyi de ben nasıl kurtaracağım onu hiç anlamadım ki. Burası çok korku. Çok korkuyorum.
Hayır hayır, kedi bunu kaçırdı.
Nereye kaçırdı? Nereye kaçırdı biliyor musun nereye götürdüğünü?
Şu tarafa doğru gitti, attım karşıya.
Bu tarafa doğru mu? Tamam, buralarda bakayım. Buralarda biri var mı? Hayır. Burada hiç kimse yok Danguş. Burası boş.
Ya burada bir yerde olmalı, ben seni arıyordum.
Ya hayır ya, burası tuvaletmiş. Hayır, burası da değil. Şu tarafa bakalım. Bu ne? Tren istasyonu diyor. Buralarda olabilirler mi?
Kesin buraya gitmiştir %100.
Aa, tamam, o zaman bunları atlayalım. Belki buluruz. Ne? Neredeyim be ben? Neyin içine girdim?
Trendeyiz trende, hadi bas gaza.
Ya bu nasıl kullanılıyor? Ne kadar garip bir şey. Gidiyoruz. Nasıl gidiyoruz biz böyle?
Hadi bakalım.
Ha? Nereye gidiyoruz Danguş? Gelsene peşime.
Geliyorum, merak etme.
Aa, buralar ne kadar korkunç yerler. Nereye gidiyoruz? Hey Boxy Boo, neredesin ya? Aha, bir dakika. Burada. Aha, Burada durdu. Danguş, ben bir yerde durdum.
Geliyorum geliyorum, hiç merak etme.
Gel Danguş gel burada. Aa, gördüm bak, Boxy Boo ile Catnap orada.
Lan ona zarar vermesin.
Aa, bakayım bakayım ne oluyor, dinleyeceğim şuradan gizli gizli.
Lütfen bana bir şey yapma artık lütfen.
Sana çocuk getirmeni söylemiştim.
Getirecektim getirecektim, fabrikada bir yerde, istiyorsan gitsen ara.
Ha bir de ben alayım. Çocuğumu da ben yedim zaten.
Aa, Danguş galiba gerçekten Boxy Boo'yu yiyecek, ne diyorsun?
Lan onu kurtarmamız lazım.
Hey bir dakika. Hey bana bak. Boxy Boo'yu rahat bırak seni büyük çirkin kedi seni.
Buydu buydu işte çocuk.
Hayır hayır hayır, ben çocuk falan değilim ya, çocuk falan değil. Bunlar ne ya? Bunlar da küçük çocuklar mı?
Evet, biz onun çocuklarıyız.
Mama, mama yardım et, mama bize yardım et, bizi bekle çabuk.
Ha, Boxy Boo!
Ya bir dakika Boxy Boo, sana ne oluyor? Hadi gel gidelim ya. Gel benim peşime takıl, gel gidelim.
Olamaz, ben buradan bir yere çıkamam. Çıkarsam oyuncak büyüsü beni kutuya dönüştürür.
Ya ne diyorsunuz ya? Ben sizle uğraşamam. Sen deli misin nesin ya? Git peşimizden ya. Al çocuklarını git buradan.
Bu mor saçlı çocuğu sevdim Boxy Boo.
Evet evet efendim, bundan bahsediyordum zaten. Yeni çocuğunuz bu olabilir. Ben gidiyorum.
Hayır hayır hayır, ben morum ama kedi değilim. Görmüyor musunuz? Ben bir insanım. Siz kedisiniz. Kocaman bir kedisiniz siz.
Mor olman yeterli.
Aa, Danguş ne diyor? Boxy Boo. Benimle geliyor musun gelmiyor musun? Ben kaçıyorum.
Üzgünüm Lia, artık sen de bir Catnap ailesine katıldın.
Ya saçmalama Danguş, ben kaçıyorum, sen onları oyala. Hayır ya, bu gerçek olamaz ya, gerçek olamaz. Aa, hayır ya, buranın çıkışı neredeydi unuttum ya. Keşke vagona binseydim.
Bekle Lia bekle, bir durmalısın.
Ya ne oldu ya Danguş, hadi kaçalım diyorum. Bunlar kafayı yemiş, bizim burada ne işimiz var?
Ama biz zorda kalanlara yardım etmeliyiz.
Ya kim zorda kaldı? Boxy Boo'yu çağırdım, kendi gelmedi. Ben daha ne yapabilirim ki?
Ama cidden durumu kötü onun.
Tamam tamam tamam, ona yardım etmem gerekiyor çünkü seni buradan kurtarmam lazım. Ayrıca Boxy Boo'yu Catnap'in yemesine izin vermememiz lazım.
Aklında bir şeyler var mı?
Evet, aklımda bir şeyler var. Yani yapabileceğim tek şey o büyük kötü kedinin kızı olmayı kabul edeceğim.
Ha? Bunu gerçekten yapacak mısın?
Ne yapayım, başka çarem mi var? Birkaç gün takılırız, sonra bir şey yaparız. Ya Yarnaby'nin burada ne işi var ya?
Lan bu ne yapıyor burada?
Tuvalete giriyor herhalde. Neyse gel bakalım neredeler bir bakalım. Buralardalar mı acaba? Şöyle bir bakalım. Aa, burası kamera odası. Burada değiller.
Burası gerçekten çok büyük. Onları nasıl bulacağız?
Bilmiyorum, bulacağız artık ya. Gel çıkalım.
Hey hey hey, siz ne yapıyorsunuz burada? Allah, kimsiniz lan siz?
Dur dur dur, kapıyı kapatma. Biz büyük, kocaman büyük Catnap'i arıyoruz.
Kamera odasında olamazsınız. Kamera odasında sadece ben olurum.
Tamam o zaman bize yerlerini söyle. Neredeler?
Kim nerede?
Ya Bu da neyse, tamam sen git görevini yap. Tamam sen git, bizim çok işimiz var. Gel Danguş, biz gidelim.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Tamam, buralarda değilse o zaman şuradan gidelim. Gel buradan gidelim. Kesin buralarda bir yerdelerdir. Bu tarafta olabilir mi acaba ya? Bu tarafta. Ay bu da kim ya?
Lan ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapalım? Şeyi arıyoruz. Büyük kocaman mor catnap kedi var ya, onu arıyoruz.
Cat ne biliyorsun sen? Tuvalete giderken gördüydüm onu ya.
Tuvalete mi? Sen tuvalete mi gidiyordun? Git o zaman, burada değilse biz gidelim.
He, görüşürüz.
Hı, gidelim gidelim.
Gitti vallahi, gitti. Tamam, bu tarafa gidelim. Aa, burada kutular var.
İnanmıyorum nereye geldik.
İnanmıyorum ya, burada bir sürü kutu var. Aa, bu Poppy'nin resmi değil mi? Evet, oyuncakların galiba paketlendiği yer burası.
Hey, siz kimsiniz?
Aa, Poppy, Poppy. Ben Lia, memnun oldum ve buraya zorla getirildim. Yani ben büyük bir catnap arıyorum. Kocaman bir kedi.
Peki bunu benim fabrikamda neden arıyorsunuz?
Ben buradan kendime bir tane danguş alacaktım ama Boxy Boo'nun başı belaya girdi. O yüzden ona yardım etmek zorundayım.
Burası benim fabrikam. Burada aramayın. Babam benim için burayı yaptırdı.
Tamam, senin için yaptığım şöyle bir, biz zaten işimizi halledip gideceğiz. Gerçekten bana yardım et Poppy, lütfen.
Of, sizin buradan çabucak gitmeniz için sanırım size yardım etmem gerekiyor.
Evet, yardım et. Burayı sen daha iyi biliyorsunuz. Sonuçta senin fabrikan değil mi?
Evet, benim fabrikam. Hadi gelin bakalım.
Nereye gidiyor ya? Nereye gidiyor danguş bu? Burası neresi böyle? Buradan gidemeyiz. Bence buradan gidelim.
Ulan sen fabrikayı bildiğine emin misin?
Bakalım bu büyük kedi neredeymiş?
Nerede ya? Nerede ya? Burada da değil. Bence başka yere gitmeliyiz. Burada da değil ya. Burada da hiç kimse yok. Şu tarafa gidelim. Gelin hadi bakalım Poppy, önden git.
Ya bence bu hiçbir şey bilmiyor ha.
Aha, bir dakika. Gördüm.
Arkana bak, arkana.
Gördüm, gördüm, gördüm. Bir dakika, çok yaklaşmayın. Ya da size bir şey yapar mı acaba? Siz gelmeyin bence, ben tek konuşayım.
Ben zaten korkuyorum. Fabrikamdan çabuk çıkın gidin.
Tamam ya Poppy, tamam, teşekkür ederim. Danguş sen burada bekle, tamam mı?
Bana bir şey yapma lütfen. Bak kızı da buldum.
Durun, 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 durun. Tamam tamam, kabul ediyorum. Kızınız olmayı kabul ediyorum. Yeter ki Boxy Boo'yu, Danguş'u ve diğerlerini rahat bırakın.
Kızım mı olacaksın?
Evet, kabul edeceğim, tamam mı? Bana birazcık öğretin ne yapmam gerekiyor peki?
Biz burada kendi oyuncaklarımızı üretiyoruz. En çok satış yapan da en başarılı oluyor.
Öyle mi? Tamam o zaman ben de yapabilirim bunu. Ne var ki Boxy Boo yapabilirim.
Boxy bu ay sıfır sattı.
Ya tamam, ben satacağım ya Catnap, ben satacağım diyorum sana. Sen bana inanmıyor musun? Hani en sevdiğin çocuğun artık ben değil miyim?
Eğer benim en sevdiğim çocuk olmak istiyorsan çok satman gerekiyor.
Aa, tamam üstüme yürüme ya. Tamam üstüme yürüme, ne yapmam gerekiyor?
Bir alana 6 Boxy bu bedava kampanyasını kaçırmayın. Kimse zaten kampanyayı kaçırmıyor çünkü sıfır satıyorum.
Sus lan düdük.
Ya bir siz bir sussanıza. Tamam, şimdi ne yapmam gerekiyor Catnap babacığım, bana öğretir misin?
Fabrikayı çalıştırmak için şuradaki tuşlara basman gerekiyor.
Tamam, bir deneyeyim bakalım ne oluyor. Aha, bastım. Oyuncak geliyor gerçekten. Bu ne oyuncağı be? Ha, oyuncak benim üstüme doğru geliyor.
Şimdi onu paramparça edeceğim.
Ha, baba yardım et, yardım et. Bu ne kadar saldırgan bir oyuncak.
Tamam kızım, merak etme, sen devam et.
Tamam baba, tamam tamam. Başka ne Oyuncak var mı? Şöyle bir basayım. Bu ne? Bu ne? Bu ne be? Aa, Mickey Mouse değil mi bu?
Olamaz, bu oyuncak geçen ay -10 sattı.
Ay, yardım edin, yardım edin. Kardeşim yardım etsene. Sen niye öyle duruyorsun ya? Tamam, yendik yendik yendik. Ya babacığım bir şey diyeceğim. Bu oyuncaklar çok çirkin. Biz bunları nasıl satacağız ya?
Nasıl ya?
Çirkin yani. Bunlar saldırıyor. Bakın şimdi şuna bakayım. O ne ya? O neymiş öyle?
Olamaz, bu geçen ay 1000 tane sattı.
Garip bir oyuncakmış. Neyse diğerlerine de bakalım. Bakalım şimdi ne geliyor? Bu ne oyuncağıymış?
Oha, bu da çok satmıştı.
Aa, ne kadar garip bir oyuncak. Gel bakalım şöyle. Aa, bunları sattığına emin misiniz siz ya? Çok çirkin bunlar.
Yani burası Boxy Boo'nun odası. O yüzden fazla satan şeyler yok.
Yani Boxy bu oyuncakları sen nasıl satacaksın ki zaten?
Oo, bu benim özel tasarımım.
Bakayım şunun bir tipine, dön bakayım bana. Aa, kaçıyor be, kaçtı bile. Ne kadar çirkin bir şey. Bu da satmaz. Hayır, bu olmaz. Başka bir şeye bakmak zorundayız. Başka, o, bu ne? Oyuncak adam. Şey neydi bunun adı ya?
Oyuncak asker, oyuncak asker.
Kurşun asker, kurşun asker bu bana ok atıyor ama ya. Niye böyle?
Hallediyorum.
Tamam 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 tamam, yardım edin. Aa, tamam. Ah, ah. Babacım ya, böyle catnaplerin yediği bir yemek yok mu? Bana bir versen birazcık, ben çok acıktım da.
Boxy Boo'yu yemek ister misin kızım?
Aa, yok yok yok, o şimdi birazcık sert.
Olmaz, olmaz, olmaz. Ben sana çok güzel yemekler vereceğim şimdi. Pişmiş oyuncak yemekleri, birazcık süt kovası, birazcık meyve, birazcık somon.
Ama ben bunları yemem, bunlar olmaz. Aa, bunlar nasıl yeniyor ya?
Ya yiyorsun böyle.
Aa, tamam, çok güzelmiş tatları gerçekten. Şu o somonu da yedim mi? İyiyim iyiyim iyiyim. Şimdi yeni askerimiz. Bu ne ya? Bu oyuncak da çok çirkin.
Olamaz. Bu da sıfır satmıştı.
Hayır, bunlar olmaz ya. Bunlar olmaz. Bize çok güzel bir oyuncak lazım ama bulamıyorum ki hangi oyuncak baba. Çok zormuş bu.
Evet, biraz zor kızım.
Neyse bulacağım bulacağım baba. Gelene bakın. Bu ne kadar çirkin bir şey yaratık böyle. Git. Git şuradan.
Allah, saldırın.
Aa.
Aynı Boxy Boo'ya benziyordu.
Ay, evet gerçekten çok garip. Neyse o zaman bence kendi oyuncağımızı kendimiz yapalım diyeceğim de Boxy Boo çıktı. Çirkin Boxy Boo.
Olamaz.
Aa, bu ne kadar iğrenç oyuncak. Bu oyuncaklarla oynayan çocuk mu olur be? İğrenç ya, iğrenç.
Hey, burada ne oluyor?
Kim geldi? Yardım edin, yardım edin. Bu bana saldırıp saldırıp duruyor.
Ya burada neler oluyor?
O bu ne oğlum? Bu ne? Hem catnap var, hem Huggy Wuggy var, hem de ya bunun adı neydi unuttum ya.
Ben buranın müdürüyüm. Benden izinsiz buraya giremezsiniz. Çıkın.
Çıkamam. Benim en iyi çocuk olmam, en sevilen çocuk olmam için o oyuncağı üretmem gerekiyor.
Oyuncak mı üretmek istiyorsun? O zaman sana bir taktik vereyim mi?
Evet, taktik ver.
Hayal gücünü kullan ve en iyi oyuncağı bul.
Tamam, çok bayağı iyi bir taktik verdin. Hayal gücünü kullan. En iyi oyuncağı bul. Baba bu zamana kadar en çok hangi oyuncak satmıştı?
Huggy Wuggy'nin oyuncağı çok sattı.
Huggy Wuggy mi? Nasıl catnap satmaz da Huggy Wuggy satar? Oysa biz moruz ve daha güzeliz. Ben bu işe Birazcık kendimi fazla mı kaptırdım acaba?
Bence Huggy Wuggy yapmalıyız. Ne diyorsunuz?
Huggy Wuggy mi? Ama Huggy Wuggy'yi ben yapamam. Yani bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, aklıma bir şeyler geliyor. Daha değişik bir Huggy Wuggy lazım bize. Daha önce hiç olmamış bir Huggy Wuggy. Ama nasıl olacak? Bana düşünmem için birazcık zaman verir misin babacığım?
Pekala kızım.
Tamam, biraz düşünelim ya. Biraz düşünelim. O oyuncağı bulacağım. Düşün, düşün, düşün. Buldum, buldum, buldum Danguş, buldum.
Ne buldun bakalım?
Bence var ya koskocaman bir Huggy Wuggy yapsak bugüne kadar hiç yapılmamış. Bence çok tutardı ve çok satardı.
Oha, bunu nasıl yapacağız?
Nasıl mı yapacağız? Sen orasını bana bırak. Şu kutuları birazcık karıştırma vakti bakalım.
Bunun işe yarayacağına emin misin?
Ya eminim tabii, eminim. Bir dakika bak şimdi geliyor. Hazır mısın? Ne oluyor ya?
Merhaba, ben doktor.
Doktor, doktor bir dakika ya. Şurada bir oyuncak üretmeye çalışıyoruz. Niye bozuyorsun bizi ya?
O oyuncak mı?
Evet bak senin ürettiklerini görüyorum şu an. Piyanozor orada, Doey de orada ama bu sefer ben daha devasa bir şey üreteceğim.
Nasıl bir şey?
Bak şimdi son tuşlara basıyorum, bir dakika şundan. Şurada da bir dakika, bunu çek, bunu çek. Geliyor, hazır mısınız?
Tuşlara karışık basmayın.
Geliyor geliyor, gördünüz mü? Bak Huggy Wuggy. Ama bu biraz küçük olmuş. Şimdi bunu büyütme vakti. Hazır mısınız? Evet.
Büyüdü, büyüdü, büyüdü.
Aha büyüdü, gelin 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 bakalım şunlara bakalım. Gel Danguş gel, nasıl olmuş sence?
Bence 10 numara oldu, kocaman.
Oo çok güzel. Bence bunu hemen sergilememiz gerekiyor. Doktor sen ne düşünüyorsun?
Süper olmuş, süper.
Evet tamam. Huggy Wuggy şimdi beni takip et. Seni şey koymamız gerekiyor. Vitrinin oraya. Hadi gel bakalım gel. Baksanıza şunun güzelliğine, ne güzel durdu değil mi burada babacığım? Sence oldu mu? Satar mı sence bu?
Olmuş olmuş, harika olmuş kızım.
Poppy sen ne düşünüyorsun? Başarılı buldun mu beni?
Yani benim fabrikamdan zaten kötü bir şey çıkmazdı.
Doğru söylüyor Boxy bu. Yani işe yaradı mı sence? Bu taktik işe yaradı mı? Beni sevdi mi sence Catnap?
Boxy bu buna bayıldı. Süper oldu, süper.
Danguş acaba en sevdiği çocuğu ben oldum mu? Baba en sevdiğin çocuğun artık kim?
En sevdiğim çocuğum sensin.
Çok güzel, çok güzel. Oo, çok güzel oldu bu ya.
İnanamıyorum, kontrol ettim de satışlar patlamış.
Çok satıyor, çok çok, milyon tane.
Patlamış mı? O inanamıyorum. İşe yaradı. Gördün mü Poppy, işe yaradı.
Zenginliğime zenginlik kattım. Yaşasın.
Poppy bana birazcık kar verirsin artık değil mi babacığım? Sonuç olarak ben senin çocuğunum. Bu işte beraberdik.
Boxy bu bir satmış, bir adet, yaşasın.
<laughs> Baba artık ben bir dışarı çıkabilir miyim ya? Birazcık hava alayım.
Tamam hadi çık kızım.
Aa, tamam Danguş gel birazcık hava alalım. Gel bakayım sen şöyle gel gel önden yürü yürü yürü.
Geliyorum geliyorum.
Boxy bu hadi görüşürüz. Danguş kaçıyoruz tamam mı? Arkana sakın bakmayacaksın.
Görüşürüz çocuklar, ben sizin için yalan söylerim.
Tamam yalan söyle işleri çıktı da. Hadi Danguş gel kaçalım ya, çabuk çabuk.
Yardım edin.
Ya neye yardım edin ya? Ya neye yardım edin? Doktor Yok mu? Polis yok mu? Ambulans yok mu? İtfaiye, helikopter, SWAT ekibi yok mu? Yardım edin, kurtarın bizi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese bir sürü oyuncak.
Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.